Merhaba, bu videomuzda tamamen sıfırdan başlayacağız. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. PowerPoint'te biliyorsunuz slaytlar hazırlayarak bir belge oluşturuyorsunuz. Bu slaytları istediğiniz her konuyla ilgili hazırlayabilirsiniz. İçeriği belirlemek ve yine düzenlemek tamamen size kalmış. İlk olarak Microsoft Office'e bastığınızda başlattan PowerPoint iki bin ona bastığınızda yine karşınıza bu ekran geliyor. Buradan dosya sekmesine geldiğinizde yeni kısmı vardır bakın. Yeni kısmına tıklıyorum. Kullanılabilir şablonlar ve temalar çıkıyor karşımıza. Yine altta da office nokta com şablonları var. Burada örnek şablonlar diye bir kısım var. Tıklıyorum ve karşımıza değişik örnek şablonlar sunuyor. Bilgi yarışması, fotoğraf albümü, eğitim, kentsel fotoğraf albümü veya klasik. Değişik şekillerde, temalarda şablonlar var. Buradan bir tanesine çift tıklayıp açabilirsiniz. Yine bu şekilde slaytlar arası geçiş yapabilirsiniz ya da klavyenizden Page Up ve Page Down tuşları vardır. Onlara basarak da geçiş yapabilirsiniz bu şekilde. Yine burada işiniz bittikten sonra yine seçebilir veya üstünde de düzenleme yapabilirsiniz ayrıca. Dosyadan kapat diyorum ve tekrar eski haline geri dönüyoruz. Yine dosyaya geliyorum. Yeni. Altta ofis şablonları var. Diyagramlar, içerik slaytları, ödül sertifikaları, sunular, takvimler, tasarım slaytları, zamanlamalar ve başka kategorilerde oluşturabilirsiniz ayrıca. Örneğin takvimlere bastığımda buradan iki bin yediden diğer yıllara kadar olan takvimleri tema olarak görebiliyorsunuz. Buradan da uygulayabilirsiniz yine. Geri geliyorum. Ya da direkt kitaplara giriyorum. Fotoğraf albümleri, sunuları. Geri geliyorum. Kartlar, ad ve yer kartları. Buradan da istediğinizi seçebilirsiniz. Son olarak boş sunuya çift tıklattığınızda slaytınızı hazırlamaya başlayabilirsiniz.